Bugün Savaştepe'de eski adıyla Öğretmen Okulu'nda bahçesinde dolaşırken beklemediğimiz bir manzara ile karşılaştık. Bilemiyorum kaç yüz ton kömür var burada ama uzun zaman önce alınmış, Milli Eğitim İl Müdürlüğü tarafından alınmış kömürlerle karşılaştık. Manzara bu. Üzerinde parayla satılmaz diyor. Yine baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı için özel olarak üretilmiştir diyor. Tonlarca, belki de yüzlerce ton, bilmiyoruz kaç yüz ton olduğunu, kömürler atılmış vaziyette, delinmiş, parçalanmış. Yine bölgedeki yerel halktan, burada yaşayan insanlardan aldığımız bilgiye göre bunların enerjisi falan yok. Bunlar zaten kalorisi olmayan kömürlerde tüketilemediği için kaldı. Zaten aradan yıllar da geçtiği için bu kömür artık kullanılamaz hale geldi diyorlar. Buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Siz değil miydiniz iktidara gelirken bu ülkenin bir tek kuruşuna göz diken hesap soracağız diyen, kimsesizlerin kimsesi, sessiz yığınların sesi olacağız diyen siz değil miydiniz iktidara gelirken? Nedir bu hal Allah aşkına? Nedir bu manzara? Yüzlerce ton, bilmiyoruz ne kadar olduğunu. Bakın da arka tarafta da var, onları da göstereceğim size. Bu kömürleri alıyorsunuz. Kim bilir kimleri zengin ettiniz bu yanmaz kömürleri alarak. Kim bilir hangi yandaşının cebine tomar tomar para koydunuz ve bugün tüketilemeyen şu kömürlerin şu haline bakın. Yakışıyor mu bu manzara size? Türkiye'ye yakışıyor mu?